Antep'ten başlıyor, Kayseri'ye hop, oradan İspanya'dan çıkıyor.
Kalkışa hazırlanacağız.
Buraya gösteriş için kamera önüne gelmedim. Yemek yapmak için geldim. Nazar.
Kaşıklar, çekmeceler, bıçaklar, bardaklar Necati'ye saldırmış.
Bakın plastik kırılmadı. Çelik ikiye ayrıldı.
Mutfak bile kabul etmemiş sizi.
Şov yapacağım.
Hayatı da tiyatroda gibi yaşıyorsunuz galiba.
O ne demek hayatı tiyatro gibi yaşıyorsunuz
Ne demek?
Yani çok gereksiz bir rollenmeydi bence.
derken?
Literatüre yeni bir kelime.
Rollendim.
Rollenme. Aa.
Yağlama yemeğimize özel takım elbise giyip geliyor insanlar. Nasıl ana yemek olarak algılayamazsınız ya?
Ben özellikle takım elbiseyle giydim.
Lütfen smokininizi, frağınızı giyin çünkü yağlama yiyecek.
Burası Emekteyiz programı değil, Yemekteyiz programı.
Emeksiz sevgi bile olmaz.
Sevgi nedir? Sevgi emektir.
Mangal neydi? Neden mangalda olacak?
Köz dediğiniz olay mangalda olur.
Patlıcan emek isterdi. Emek sevgiydi.
Evet.
Sevgi emek isterdi. Patlıcan da sevmek isterdi.
Benim ana yemeğim şu an dünyada konuşuluyor.
Ciğer niye böyle yeşillendi anlamadım.
Bir hava alabilir miyim?
Aa evet evet, iyi misin?
Lavaboya gidebilir miyim?
Ne oldu, iyi misin?
Yani şu an biraz karnım ağrıdı.
Ben sizin bunu yemenizi istemiyorum.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz yeni bölümleriyle hafta içi her gün TV8'de.